Tamam. Arkadaşlar bayramın ikinci günündeyiz. Neredeyiz? Gümüldür'deyiz. Gezmeye geldik denize. Gayet güzel eğleniyoruz. Eşlerimizle bak. Bak Işıkçı'nın anımı burada.
Merhaba herkese. Merhaba. Çok güzel burası.
Pınar Pın- Pınar ablamız var. O da kıymanın peşinde.
Çıkın çıkın gelin beraber yemek yiyelim.
İyi bayramlar. Bu patatesle hanımefendi patatesle uğraşıyor. Gel böyle. Şu an bir gezelim. Kimi karpuzumuz da var. Gayet güzel. Gayet geziyoruz, eğleniyoruz. İzmirli Örce'yle beraberiz. Örce ne dersin abi?
Ne diyeyim? Karpuz güzel, gümüldür güzel ama su bulanık.
Evet. Su bulanık. O da düzelecek Allah'ın izniyle. Sizleri seviyoruz. Gel. Ne diyor ya? Çay içerken. Bak ben, oo, dedem diyor bak torunum da burada. Gel. Tamam dede gideceğiz. İki dakika durur musun bak. Serkan kardeşimizle beraberiz. Serkan Bey.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Evet.
Yurt Gümüldür Orman Kampı'ndayız. Seyahat tabii ki e, İzmir Buca Göksu Mahallesi'nden. Ee, tabii her sene, her sene buradayız.
Yap. Evet buradayız.
Her sene aynı kelimeler, her sene aynı şeyler. Ama sene, seneye gene buradayız.
Burası da düzenlenecekler. Tamam mı arkadaşlar? Bundan ötesi var mı Serkan abi? Söyle.
Vallahi Erşo sen ne görüyorsun bu işte?
Vallahi bir şey.
Az önce yaptık röportajı.
Aynen.
Sadece biz e, biraz bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam.
Tuvaletler olması lazım. Bayanlar giremiyor. Erkekler.
Mağduruz abi kurtarın bizi abi kurtarın. Belediyemize sesleniyoruz kurtarın bizi abi. Ne olursunuz abi. Mağduruz.
Yani bu romanların hali ne olacak?
İş yok abi.
Murat Bey. Çek anam efendim böyle komple. Sen tamam. Sen de neyi? Sen orada yürü. Çek. Merhaba. Gördüğünüz gibi insanlarımız böyle bu şekilde eğleniyor. Gel böyle uzağa gel. Bu şekil eğleniyoruz. Yine de mutluyuz. Huzurluyuz. Yani mutlu muyuz?
Sağ ol.
Bak arkadaşımıza bak. Tatile geldi. Un dayının içinde yatıyor bak gördüğünüz gibi.
Evet.
Ferhat kardeşimiz bak. Bakın.
Rezillikteyiz.
Ferhat anlat duygu bir nasıl ortamını.
Ortamımız güzel arkadaşlar.
Evet.
Romanlar olarak eğleniyoruz.
Güzel mi?
Güzel. Romanlar olarak eğleniyoruz.
Beğenir mi? Her, her sene geldiğimizde.
Eğleniyoruz. Her sene geldiğimiz yer. Bizi burası kaldırdı.
Aynen. Bizi burası kaldı. Başka bir yer kaldırmaz.
Başka bir yer kaldırmıyor.
Diyeceğim bir şey var mı bizim için?
Yok. Sağlığınız.
Kendinize iyi bakın. Barış hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu güzel yani bu videoları çekip Barış'a neler demek istersin?
Barış abimiz on numara bir insan. O on numara Barış abimizin üstüne adam yok. Adam gibi adam zaten kendisi.
Aynen aynen.
Mahalle komple biliyor. Yani burada diye konuşmuyorum. Adam gibi adam.
Teşekkür. Mesela bak. Çay, kızım hey düzgün düzgün. Çaybaşı'dan gelen arkadaşlarımız var. Eğlenirek nasılsın? Güzel mi? Eğlenebiliyor musunuz?
Çok güzel.
Beğeniyorum. Biraz o, roman havası oynar mısınız? Bak çek çek çek. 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 Vay canına. Gel. Gel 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 gel. Gördüğünüz gibi başka bir aile bunlar Göksu'dan. Gediz'den geldi bunlar. Kızlar eğlenebiliyorsunuz mu?
Çok güzel.
Bundan ötesi yok. Biz her yerde ner, yani eğlencenin şarkının neresinde varsak bunlar eğlenir. Bak adam giyiniyor bak. Bak. Bak kardeşim. Bak bak gel böyle. Gel böyle. Gel böyle. Arkadaşımızın ha, soyunma odası. Soyunma. Hadi hadi bakayım. Soyunma odası. Gel bakayım böyle. Gel böyle gel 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 gel. gel. Nasıl mutlu musunuz? Bak gördünüz mü? Herkes mutlu. Bayanlar siz nasılsınız? İyi misiniz? Mutlu musunuz? Neler demek istersiniz? Bunlar İyi misin?
Çok güzelim.
Nasıl? Denizde memnun musunuz?
Sen nasılsın?
Videoya bakarak konuşur musun? Oraya bakma.
Evet.
Ee,